Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Dude Theft adını bile okuyamıyorum. Tuna sen okuyabiliyorsun.
The Death var.
Dude Theft Wars oynuyoruz. Bugün yanımda Tuna var bu arada. Evet, baş, hemen başlamadan önce kanala abone olup like atmayı unutmayın.
E benim oyun gitmemiş.
Single player'a basıyoruz. Jack.
Peki oyun gitmiyor, gitmiyor, gitmiyor oyun.
Ben de gitmiş kanka. Arkadaşlar bu arada oyunu oynadık biz daha önce.
Oğlum ben Ricky'nin yanına gittim. Ee, şey e, hiçbir şey söylemiyor bana.
Bana da.
İşte o yüzden oyun devam etmesi de ediyor. O şerefsiz adamın yanına gideceğiz.
Hangi şerefsiz?
Kill mıdır onun adına?
Hapiste yatan mı?
Yok, hapiste yatan Ricky. Bize görev veren var ya.
Ha, o mu?
O. Onun yanına tekrar gitmem.
Kanka ben gidiyorum onun yanına, hiçbir şey demiyor.
Bana diyor.
Bana demiyor.
Diyebilir kanka, bir bakalım.
Bana demiyor. Ya arkadaşlar daha güzel bir araba buldum şurada. Hemen onu alalım.
Uuu. Submarina.
Evet arkadaşlar şu an e, ne yapalım?
Yanına gidiyor mu kanka? O Kill mıdır, Mil mıdır, onun yanına.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynadım. Hatta bir tane araba biliyorum. Araba nerede o? Ama ilk önce dur. Dur dur bir dakika. Haritaya bakacağım.
Ben Kill'ın yanına gideceğim.
Eee Kill'ın yanına mı? Evet. Arkadaşlar oynamanızı tavsiye ederim. Yani reklamsız ve güzel bir oyun.
İnternet.
Aynen.
Aman.
Yere mi gideceğiz?
Polis arabasına çarparsam ne olur? Bak polis arabası adam öldürüyor.
Hiçbir şey olmuyor. Biz öldürüyoruz. Kıyamet kopuyor. Şuradan geçelim.
Bak hala bana görev veriyor kanka bak.
Bana vermiyor. Allah bismillah.
Hay Gang'in yanına gitmemiz gerek.
Bakın burada lam o. Yolda köpek oldu. Bakın sarı Lamborghini var.
Toyota Supra var bende. Bende Toyota Supra var. Supra. Ne Supra'sı oğlum.
Sarı Lamborghini var arkadaşlar. Ferrari de olabilir.
Uf. Enes, Epes Batur kaza yaptı arkadaşlar.
Ha, hatırlatma ya onu.
<gasps> Bende de sarı var.
Arkadaşlar şimdi birazcık
Bende de sarı var kanka.
money kasacağız. Money'i nasıl kasacağız derseniz.
Basketbol oynayarak.
Allah Allah. Basketbol oynayacağız arkadaşlar. Money kasacağız. Şimdi ilk önce şöyle şuradan gidelim.
Bu arabanın bir sürü hızı var.
Çık. Bakın hanımefendiler çıkın. Ha, beyefendiymiş lan.
Uuu, hanımefendi diyor. Sevdin mi lan? Alayım mı sana?
Hayır git. Neyi?
Ne diyor bir de bak bak bak.
Neyi oğlum?
Alayım mı?
Ne dediğinden hiç haberim yok.
Bo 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 bo.
Arkadaşlar bu birazcık engellilik yapıyor, onu kafaya takmayın biraz.
Git ya. Aynen. Engelli sensin.
Sal abi. Bari silah yap. Sal abi.
Ne bileyim
Sal abi. Bana bir tane silah verin.
Al para sana, para para. Para para. Para gözünü
Sal abi iki bin sekiz yüz liraya ben tabancayı ne yapacağım? Kovboy tabancası.
Araba bana girdi.
Sal abi ben şu tabancadan alayım. Hakkını helal et.
Araba bana niye giriyor?
Eyvallah. yüz elli liramız da gitti. Neyse.
Sen o arabayı mı aldın?
Kaç lan mermi? seksen sekiz mi? Aynen.
Araba. Şaka yaptım. Şaka baba.
Dur lan. Ha bağırma oğlum, bağırma. Arkadaşlarla konuşamıyorum.
Oğlum ben de konuşmak istiyorum belki. Beni etiketle ha.
Etiketlerim oğlum. Niye etiketlemeyeyim?
Jobless C R arkadaşlar, abone olun.
Kuzen... Bu arada kuzeniz biz Job'la J R ile.
Yani ben.
Aynen. O yüzden aynı YouTuber'ız biz. YouTube.
Ama benim abone, bir abonem var. Benim kanalım gitti arkadaşlar.
Ve yalandan bıraktı arkadaşlar. Yalan yatıyor ya.
Yo ar artık arkadaşlar başladım. Görüntülenmeler altı yedi görüntülenme falan alıyor.
Arkadaşlar bunu inanmayın. Yalandan kapattı şerefsiz.
Kapatmadım daha. Telefon değiştirdim yani.
Telefon değiştirdi, kapattı kanalını.
Telefon değiştirdikten sonra hesap gitti.
Selamünaleyküm.
iPhone'da şu an hesabım.
Bura benim evim mi? <laughs> Arabayı vursaydım.
Araba. A- arkadaşlar geçen oyun Ege'yle biz oynuyoruz ya. Arabası var ya.
Böyle. Ne geçeni dün?
Dün işte geçen de.
Dün ne yaptım? Epes Patos gibi kaza yaptım. Bu arada buradan Enes Batur'a selamlar.
Ha sanki görecek seni ya.
İnşallah görür.
İnşallah. Epes Batur'a
Ben bu arada Kenan Yıldız'la buluşmak istiyorum vallahi.
o sırada Kenan Yıldız. Ben Turkish No. Sen Almanya.
Yo ben de Türk iş yaparım o zaman. Türk iş ne o?
Aslında Kenan Alman.
Kenan Yıldız niye Türkçe konuşmuyor ki hiç?
Bilmiyor.
Lan adam Türk. Ama alttan.
Alman. Alman aslında da.
Hayır Alman değil.
Alman.
Ulan annesi Alman, babası Türk.
Evet. Ama Almanca biliyor. Almanya'da yaşamış.
Aa oğlum bak.
Galatasaray formalarının resmi de var oğlum.
Harbiden lan. Bak şimdi düşün. Türkçe, Türk biri var. Türk biri Türkçe konuşmayı unutuyor düşün. Türk biri Türkçe konuşmak yerine Almanca konuşuyor düşün. Bu nasıl bir şey ya? Bakalım burada Sal abi, Ali abi de. Burada Ali abi arkadaşlar.
Reklam izleyerek ben silah alacağım.
Ben izle. Ali abi de şöyle kapıyı açalım.
iki yüz otuz.
Ali abi. Birazcık
Baba Allah ya. Oo, ne gelmiş ne gelmiş ne gelmiş lan. Bazuka gelmiş oğlum.
Ali abi nerede?
Ali abi ölmüyor. Oğlum bozukaları nerede buldun lan?
Ali abi.
Bozukaları nerede buldun?
Ali abi ne yapıyor?
Bozukaları nerede buldun?
Ali abi içine cin, tövbe tövbe. Cin min mi kaç?
Hadi oyundaki bakkallara isim bulalım.
yedi bin lira kanka. Ben
Alacağım oğlum reklamla.
ikinci silahı şey verdim. yedi bin lira biriktireceğiz arkadaşlar şu an. O yüzden
Oğlum ben yedi bin lira biriktirmeyeceğim reklamla izleyeceğim.
işaretlediğim yere gideceğiz.
Ben ne oğlum?
Ah. Arkadaşlar. Nereden izliyorsun?
İçeri giremiyorum hemen.
Reklam. Reklamı nereden izliyorsun? Ha? Nereden izliyorsun oğlum?
Oğlum bu shop'a gideceğim ben.
Selam aleyküm.
Mılla mılla.
İzleyin.
Mıngalamancı.
Oy motor. Oy bike. Motor.
Open the mic.
Story.
Story.
What the power.
Baura.
Bauro amunstu go. Ve ne diyorum oğlum ben? yirmi bin lira mı? yirmi bin lira iki yüz on dört T L.
Ne? Ne?
Gerizekalı. yirmi bin lira yirmi bin lira iki yüz on dört T L diyor.
İşte ben biliyorum. Ben silah reklamı izliyorum.
Arkadaşlar buraya kod yazarım ama yazmayı unuttum.
D yazacaksın oğlum.
Şu an gündüz bende ama.
He. Gidiyorum gündüz gece. Bu şarkımın adı izleyeceğim.
Arkadaşlar gece olunca size bir kod göstereceğim. Ee, az şu oyunda gece olsun. Size güzel bir kod göstereceğim. Bakayım oluyor mu? Dur. Aynen zaten yıldızlar mıldızlar çıkmaya başlayacak biraz.
D ne yazacağım?
Geldi.
Az birini öldürmem lazım.
Bir çocuk gördüm bayıl çekiyor.
Az ölmem lazım.
Şerefsiz. Bana ne?
Oğlum oyun bağlandı.
Ör.
Öleceğim işte.
Çıktım ben. Abi ya basketbolcu neredeydi?
Gidiyoruz gündüz gece. Bu şarkımın adı izleyeceğim. Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Aa şurada. Şurada gel. Araba. Ferrari gel.
Ayşe gördüm.
Ya az dur şöyle konuşma ya.
Şarkı söylüyor zaten. Oğlum arabaya buldu. Arabanın götü gitti.
Aa oğlum. Aa.
Arabanın götü gitti oğlum. Ne anlatıyorsun?
Ana ilerideki basketbolcuya gidelim ben.
Gidiyorum gündüz gece. Bu şarkımın adı.
Bir cacık gördüm bale çekiyor. Cacık. Bir cacık gördüm bale. Oğlum senin yüzünden telif yiyeceğiz ya.
Aşık gördüm cacık çekiyor.
Kanka şarkı söyleme, telif yeriz bak.
Göz sallıyor bana.
Atamadım. Arkadaşlar bayağı bir basketbol oynayacağız.
Vurma bana.
Ben buraları kırpayım. Ne kız? Arkadaşlar yirmi dört yaptım şu an. iki yüz kırk lira birikti. Bu gol olursa iki yüz elli. iki yüz elli lira.
Gidiyoruz gündüz gece. Bu şarkımın adı.
Ve telif yiyeceğiz senin yüzünden, dur.
Ama yapma ya. Sinirden.
Baş yapma ya, sesini kıs.
Ağzına.
Şu an altı yüz altmış sekiz lira. Sesini kısıyorum. altı yüz altmış sekiz liramız var. Sesini kısar mısın canım? Hadi ya. Skora bakarsınız.
Open the door.
Open open. Arkadaşlar biz
Ege tam bir gay, du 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 gay.
gerizekalı ya.
Sensin gerizekalı lan. Abinle böyle konuşamaz.
Sen de sen de sen de sen de kuzeninle böyle konuşamazsın.
Sen dün iki saattir bir söz bulamıyor mu?
Sen de iki saat iki saat bile kaçırdı. Video başlayalı daha on bir dakika oldu. Sen ne diyorsun ya?
Lafın gelişi diyorum. Bir şey de anla çocuk. Cacık.
Cacık deme bana.
Cacık yapma.
Cacık. <laughs>
Cacık, cacık yapma, ben dolmak istiyorum.
Arkadaşlar o bana bundan sonra emoji diyecek. Ben o ise ona Tunişko.
Tuncuk.
Tuncuk diyeceğim. Tuncuk.
Efendim abla.
Beni kızdırma yoksa sana Halil Şuka derim.
Tamam egoç ibici. Boç.
Mle.
Boç.
Mle. Arkadaşlar bizim Gümüş diye bir köpeğimiz var.
Onun adı da Mleh.
Mleh. Artık ona Mleh diyeceğiz.
Mleh gel buraya yavrum.
Mleh mleh ama arkadaşlar büyük yani. Büyük.
Kötü boklu.
Kötü boklu aynen. Çok iyi hatırlattın. Çok iyi.
Gidiyoruz gündüz gece. Bu şarkımın adı üzmeyeceğim.
Üzmeyeceğim.
Bir çocuk gördüm.
Arkadaşlar bu aralar linç yiyorum.
Bale çekiyor.
Destek olun biraz bana. En sonki videomda, en sonki shorts videomda linç yedim bayağı.
Aa vallahi abi ya.
Sonra biri yazmış ki bebe sen her şeyi çalmışsın diyorsun. Rolex pardon bak. Ee, bebe sen her şeyi Rolex doksan yediyi hep çalmışsın diyorsun videolarını. Öyle diyor. Sen de Stumble Guys videosunu çaldın diyor.
Kim?
Bir tane velet var oğlum o. Sen de Stumble Guys videosunu çaldın diyor.
Stumble Guys videosu bizim lan.
Stumble Guys videosu bizim dedim, mal dedim. Gerizekalı dedim. Volex doksan yedi B S'den özür diledim. Ama Volex doksan yedi B S benim eski kanalımda linç yemiş. Linçlemiş beni. Ama artık Volex doksan değil.
O Volex Emir değil mi lan?
Vox Edits o. Bu arada Emir de kuzenim Vox Edits. Ona da abone olmayı unutmayın. Volex doksan yedi B S beni eski kanalımda linçleyen. Ama artık barıştık.
Ne yaptın? Sevgili mi oldu?
Ya ne alaka? Gay oluruz öyle. Ne diyorsun ya?
E, gaysin zaten sen.
Mal mal konuşma ya. Edgar'sın sen. Edgar fanısın. G G G G G G.
O ben Edgar'ı sevmiyorum ki, ben artık Bibi'ciyim.
Yalancı.
Bibi bye bye.
Sempatiko görmesin. <laughs>
Sempatika Bibi'ci değil oğlum.
Volex doksan yedi B S tekrardan özür diliyoruz.
O niye özür... Senin onun özür dilemesi gerekiyor. Geri zekalı.
Hayır, ben de onu linçledim ya.
Tam o senin için sen.
Ama ben şey...
Sen niye özür diliyorsun şu geri zekalıdan?
Hayır hayır dur, ne gerizekalı diyorum lan.
Volex doksan yediye abone olmayın, linçleyin arkadaşlar.
Hayır hayır. Hayır artık barıştık. Arkadaşlar asas.
Aa sevgililer, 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 sevgili, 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 sevgili.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Bir tane.
Sevgili kuzeni.
Bir tane videosu.
Anır lan.
Ya vurma. Bir tane videosu vardı Volex doksan yedi B S'nin. Çalmışsın ama güzel olmuş dedim yorumlara. Adam gelmiş yine o Stumble Guys videosunu çaldın diyen var ya. Ha.
He, geri zekalı.
Gelmiş. Adam gelmiş. Yine aynı şey yazmış. Sen bebe sen Stumble Guys videosunu çalmışsın yazmış. Ne bebe diyor, adam ol dedim. Ondan sonra sen ilk önce kendine bak velet dedim. Herhalde.
Kendi, kendi veletsin oğlum.
Hatırlamıyorum.
dokuz yaşındasın.
Ben mi?
Evet.
Hayırdır sen kaç yaşındasın?
on iki.
<laughs>
Hadi bakayım göt oluşu var. Ege'nin göt oluş şekli.
Boş boş konuşuyor arkadaşlar, merak.
Boş boş yapma, videomu like'la. Arkadaşlar boş yapıyor Ege, o yüzden videoyu like'layın.
Arkadaşlar bu arada e, elli aboneni ay e, benim e, benim Derman diye arkadaşım var.
elli abonede.
E, eskiden böyle artık elli abone olmak istiyor herhalde.
Aa vallahi mı?
Bir ses yapmış. Bu sesi kullananı elli abone veriyor. Shorts videomdan bakabilirsiniz.
Kendine versin o zaman elli abone geri zekalı. De kanka ne oluyor ya? Dudu var.
<laughs> Gerizekalı.
Çocuk.
Çocuk.
Abi Lafımı insanlara kullanma ya çocuk ki. Dolmadan ki.
Arkadaşlar bu ara sıra bebekleşiyor, merak etmeyin.
Ege bak adam ol. Adam olmazsan kaşınma.
Kaşın. Kaşındım hadi kaşın. <laughs> Bak parmağım kırık yapma.
Hangi bu?
Hayır öbürü. Bu öbür elim, <laughs> öbür elim.
Sen gel o zaman. Gel lan böyle seni tokatlayayım tok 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 yapayım.
Kanka harbi diyorum parmağım kırık.
Bana ne?
Aa bunu da attım, bunu da attım hadi. Ya iki yüz kırk liramı ver, yüz kırk liramı verin ha.
Kaç lira?
yüz kırk.
<laughs> Ezik baba pir otuz şaka yaptım.
altmış beş yapmıştım.
Göstermedi ki oğlum.
Dün yaptım dün.
Bana ne göstermedi. Göstermediğim bir şey resmi olamaz. Hadi bakayım.
Yemin ediyorum tövbesi geçmez.
İçinden gel.
Tövbesi geçmez diyorum. Bak tövbesi geçmez altmış beş yaptım.
Annenin üstüne bilet. Babanın üstüne, Ece'nin üstüne bilet.
Senin üzerine yemin ederim.
Yalan söyledi kesin şerefsiz.
<laughs> Hayır vallahi yemin ederim bak tövbesi geçmez.
Oh! Oğlum nereye uçtum lan? Hayır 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 düşme. Oha ya. Oha oğlum ya. Ben o kadar uçacağım bilseydim atlamazdım.
Aradan çok yıllar geçti. Çok sular aktı. Düştük bu hale.
Ellerde ona gevesine. Ananı. Ay! Araba bana giriyor.
Selamünaleyküm, ben elli birinci bölgeye gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
Etmiyorum lan.
Arkadaşlar elli birinci bölgede ne olduğunu ben size.
Adam uçuyor lan. Araba arabaya gidiyor. Böyle.
Bura nere?
Opel'e doğru. Opel'e doğru. Oy. Oy. Oğlum reklamla alınmıyor bunlar.
Abi ben buraya girmezsem şerefsizim. Vallahi diyorum ben.
Oğlum bunlar reklamla alınmıyor mu?
Ben buraya gireceğim aga. Ben burayı hiç görmedim.
Gidiyoruz gündüz gece.
Kanka yeni harita çıkmış mol.
Ne?
Mol. Fabrikanın olduğu yer var ya.
Neresi?
Arkadaşlar neyse videodan bakarım. Kanka bak.
Mesela
Gerizekalı bura bak. Bana bak. Köprüden geliyorsun. Buraya dönüyorsun, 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 dönüyorsun. Dön. Dön. O. O. Mal bak dönüyorsun. Bak. Buraya geliyorsun ya. Buraya geldikten sonra ise buradasın. Bak.
Ora var ki.
Buraya yoktu kanka.
Vardı kanka.
E o zaman elli birinci bölge nerede söyle?
Gidiyoruz gündüz gece.
Arabamın ucu yamulduysa bombayla boş. Ulan bombam var mıydı ki? Neyse.
Kanka sekiz bin lira yapıp şu makine ganı alacağım.
Makine gun.
Gan gan gan.
İzleyin de görün.
Ah. Ah.
Level C beş baba Aran Arman. Kasap orijinal ere ere.
Kafam orijinal, evet. Beğendim, yolladım geç çiçek armağan. Daha şarkı söylemesini bilmiyorum ya.
Bu arada arkadaşlar hangi sınıftasınız? Ben dörtteyim.
dört D ben altı G.
yediye geçecek. Ben de beş. Eee! Şerefsiz otobüsün yüzünden yolumu kaybettim ben. Ha bizim eski Tofaş'ın da işi var orada.
Hani
Aa eski Tofaş gidiyor. Lan abi! Abi iyi misin?
ne oldu bak bana abi demezsin. O ne oğlum?
Bunu sen hak ettin bak. Abi düştü de neyse.
Kim düştü lan? Bana da abi demiyorsun lan. Bana da abi demiyor lan. Gidiyor. Tanımadığı oyundaki kişi. Abi nasılsın? Abi biz. Abi ben seni de öldüreceğim abi diyor.
yirmi dört yaşında. Şaka şaka. Asıl ben senin abinim, ne diyorsun?
Boş yapma lan.
Malım.
Malsın.
Malım. Evet malım. Evet. Gördüğünüz gibi mal.
Gerizekalısın.
Gerizekalıyım.
Supra.
Evet. Doğru diyorsun.
Abi de lan bana.
Ya doğru diyorsun. Ne dedi ya?
Abi de bak yoksa seni döverim.
Gerizekalıyım ben ya.
Ben bowling oynayacağım. Bak şimdi.
Bana ne?
Ben de laosu benim burnum uçuyor belli de.
Ne diyorsun?
Gel gel gibime gel.
Arkadaşlar ya psikolojim bozuldu bunun yüzü.
Gel gibime gel.
Miyav.
on beş dolar kazandım senin yüzünden.
Benim ne suçum var?
Kanka on beş dolar kazandım seni say. Gidiyoruz gündüz gece. Bu şarkımın adı.
Arabamın içine ettin kanka.
Aa!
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 Araba gidersin.
Aa!
Arabam tamam, sen suyun içinde yüz biraz. Banyo yap.
Banyo.
Hah ben de araba. Ha.
Arabayla sen de girdin oğlum.
Sen arabanın içine yüz.
Ya ben bunu satmayacağım.
Ba bıcı bıcı yap. Bıcı bıcı yap sen araba. Ya sus sus.
Sen.
Ara gaz. Kanka yamyamların yanına geldim herhalde. Bu ne?
Bir çocuk gördüğüm Ege çekiyor.
Aa, bomba var mı ya? Bomba. Beyler cebimde on beş tane bomba var.
Sana demedim.
Lan bu yumurtanın ne işi var?
Ne? Şşt. Kanka ya.
Arkadaşlar acaba bu yum... Abi bu yum... Dur bir dakika.
Yumurta yiyeceğim mi?
Evet canım çekti. Bu yumurtayı patlatacağım ben. Abi yumurtayı patlatacağım diye kendimi patlattım ya.
Jumbo jumbo.
Abi yok bu patlatılmıyor. Elime silahımı alayım da kendimi koruyayım.
Velettalin amin. Götüme araba girdi.
Oradaki ada nerede?
Ada?
Ada var. Ada.
A Narak.
Ada var lan.
Adamın gerizekalı orası kalar.
Abi ne yapacağız ya? Neyse arkadaşlar hemen kamerayı alayım. Ha dur şey gösterecektim ben size.
Göster be.
Arkadaşlar bakın. Şuraya day yazın. Day. Yazın. Sabah oldu gördünüz mü?
Neredeyse gece oluyor bakın arkadaşlar.
Ne?
N I G T H yaz. Nigit.
Ne?
I D I G T H
Ne? N G H T.
N G. Nigit yazdın. Gerizekalı.
Yaz yaz. Yaz yaz lan.
Al sen de basketbol var.
Selam aleyküm. Valatday. Yazdın mı?
Bekle.
Yazdın mı gerizekalı? La yazdın mı yazdın mı?
Oç.
Özübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yazdın mı? Allah'ım ya Rabbim ya.
Yok.
Yok yok. Kanka. Al yüz elli. Olmuyor mu?
Para kazandırıyorum sana.
Ne parası kazandırdın lan?
elli milyon T L kazandım. Bak yedi dolar kazandım.
Bu ne? Hiçbir şey. Ya yalandan sallamış bir şeyler. Neyse şu hemen kamerayı açalım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna gelmedik arkadaşlar. Ege daha yapacağı videolar var. F C çekecek.
Evet. Bugün daha.
Ee, e, Tuna Ege'yi dövmede çekecek.
Ne alaka?
Ege'yi döveceğim az sonra çünkü. Gözümü morarttı.
Ee, neyse hemen kamerayı alalım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmiş
Çok güzel yumurta manzaralı.
Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı
Unutun. Unutma böyle.
unutmayın. Sizleri seviyorum.
Unutun arkadaşlar. Unutun, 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 unutun.
Unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bay bay.
Şimdi daha F C videosu çekeceğiz. Görüşürüz.
Hayır ya, video video çekmem ben daha.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.